Bunun sonucunda oldukça keyif aldım. Ben itiraf ediyorum, yaklaşık 5 saatimi TikTok'ta harcıyorum. Herkese selamlar. TikTok'tan nasıl para kazandım, gerçek kazancımı paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle kendimden bahsetmek istiyorum. İsmim Esra, aktif olarak yaklaşık 2 yıldır sosyal medya video içerik üreticiliği yapıyorum. Bununla birlikte TikTok'ta yaklaşık 150K takipçiye ulaştım.
Ünlüyüm ben, ünlüyüm.
Şimdi size TikTok'tan para kazanılır mı? Kazanılırsa ne kadar kazanılır? Ben bu işe girdim, kazandım ve bugün sizlere ne kadar kazandım ve neler yaptım bu süreçte onları anlatacağım. Ama önce bir şey soracağım. TikTok kullanıyor musunuz? Kullanıyorsanız günde kaç saatinizi bunu harcıyorsunuz? Yorumlarda yazın. Ben itiraf ediyorum, yaklaşık 5 saatimi TikTok'ta harcıyorum. Neyse, lafı uzatmayalım. Bugün hem eğleneceğiz hem de sizlerle birlikte TikTok'tan nasıl para kazanılır, ben nasıl kazandım bunu konuşalım.
Akıyor bu akşam maşallah.
TikTok'ta para kazanma yöntemleri. Aslında birinci yöntem herkesin aşina olduğu canlı yayın yöntemiyle para kazanılıyor.
1500 aslan ve 1 milyon gül mü? Bir TikTokçunun daha bana ihtiyacı var.
Burada emojiler gibi hediyeler oluyor. Canlı yayın açtığınız süre boyunca kullanıcılar size bu hediyelerle bağış yapıyor ve buradan para kazanabiliyorsunuz. Bu birinci yöntemimiz. İkinci yöntem ise TikTok Creator Market alanı. Burada markalar belli bir ilan geçiyor ve belli kriterleri sağlamış içerik üreticileri bu ilanlara başvurarak içerik üretebiliyorlar. Eğer videoları seçilirse buradan da ekstra bir gelir sağlanabiliyor. Üçüncü yöntem ise yine aslında herkesin bildiği reklam anlaşmaları, sponsorlu içerikler ile de TikToker'lar buradan da gelir sağlayabiliyor. Ama en önemlisi bugün asıl konuşmak istediğim dördüncü yönteme geliyorum. Dördüncü yöntem TikTok'un uyguladığı markalı misyon yöntemi. Ben de kazancımı bu yöntemle kazandım. Buradaki sistem şu şekilde: markalar belli bir takipçi sayısını aşmış içerik üreticilerine video fikirleri sunuyor. Filtreler veriyorlar size kullanmanız için. Videoların açıklamalarını iletiyorlar. Siz de bu açıklamaya göre videolarınızı çekip sisteme yüklüyorsunuz. Ve bu yüklediğiniz videolar seçildiğinde para kazanmaya başlıyorsunuz. Ama nasıl? Şu şekilde oluyor. Öncelikli olarak dediğim gibi videonuz seçiliyor. Marka tarafından seçildiği zaman izlenmelerle para kazanıyorsunuz. Ben bu işe nasıl başladım? Başta anlamadım tabii. Reklam gelir dediler ama ne reklamı? Nasıl? Video bu kadar izlenme sağlayacak mı? Rakamlar çok düşük gözüküyor. 4 milyon izlenmeye nasıl ulaşabilirim? Gibi kafamda bir sürü sorular oluştu. İlk videom diş macunu reklamıydı. Denemek için attım.
Bilmiyorum iyi mi kötü mü. Fakat sonrasında izleyenler de reklamın benimle bağdaştığını söyledi. Bunun sonucunda rakamları gördüğümde oldukça keyif aldığımı söyleyebilirim. Bu arada siz hangi tür içerikleri izliyorsunuz genelde? Dans ya da lifestyle içerikleri mi takip ediyorsunuz? Daha çok eğlenceye mi yöneliyorsunuz? Bunu da yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Peki ben nasıl kazandım? Şimdi size anlatıyorum. Öncelikli olarak yaklaşık dediğim gibi 2 yıldır video içerik üreticiliği yapıyordum. Videolarımı daha çok eğlenceli, insanları güldürebilecek ya da düşünmeye teşvik edecek videolarla
Ez biraz.
içerikler üretiyordum. Sonrasında ise TikTok'un yeni güncellemelerinde bu tarz reklam çalışmalarının olduğunu gördüm. Eski TikTok'ta sadece canlı yayınlardan para kazanılabiliyordu. Sonra istikrarlı bir şekilde günde en az 3 video atmaya özen gösterdim. Ben bu özenle videolarımı paylaştığım sürece takipçiler kazanmaya başladım. Aslında insanlar izlerken hem eğlensin hem de aa ben de böyle yapıyorum ya da ben de bunu yapabilirim, nasıl yapılıyor acaba diye merak uyandıran içerikler yapmaya çalıştım. Sonra istikrarlı bir şekilde içerikler üretmeye başladım. Günde en az 3 video atmaya dikkat ediyordum ama şu anki algoritma çok farklı. O zaman TikTok'a yeni başladığınızda ne kadar düzenli ve aktif içerik üretirseniz o kadar çok etkileşim almanızı sağlıyordu. En sonunda bir baktım videolarım izleniyor, keşfete düşüyor ve takipçiler geliyor. Bu işte süreklilik çok önemli. Eğer video yüklemeyi aksatırsanız uygulama kesinlikle size küsüyor. Sonrasında ise dediğim gibi aslında TikTok'un ilk döneminde sadece canlı yayınlardan para kazanılabiliyordu. Fakat sonrasında ise reklam gelirleri gelmeye başladı. İşte tüm püf noktamız burada. Evet, insanlar çok fazla canlı yayın açmaya olumlu bakmıyorlar, çekiniyorlar. Sürekli kendi günlük hayatını orada lanse etmek kolay bir şey olmayabiliyor. Fakat reklam çekmek sandığınız kadar zor değil. Ben ilk reklamımı tamamen bir cesaretle deneme yöntemiyle çektim. Tabii sandım ki milyonlar kazanacağım ilk reklamımdan. <laughs> Şaka yapıyorum. Seçilmeyeceğini düşünerek yükledim aslında. Fakat sonrasında yaklaşık hatta ilk videomu çektiğimde bir hafta boyunca videom seçilmedi. Ben tam küsüyordum. Seçilmeyecek demek ki deyip silmeye giderken ertesi günü bir haftanın sonunda videom seçildi. Videom seçildikten sonra ilk 1 milyon görüntülenme aldı ve sonrasında bu görüntülenme oranı gittikçe artmaya başladı. Bu reklam bana hem takipçi hem de para kazandırdı. Nasıl mı? Video 3 nokta yanlış hatırlamıyorsam 3.8 milyona kadar gitti. Ve bu video yaklaşık 40K beğeni aldı. Tabii işin sonunda aslında beğenilerden değil tamamen izlenmelerden para kazanıyorsunuz. Beğeni ve yorumlar sadece etkileşim aracı oluyor. Belki size daha fazla takipçi kazandırıyor ve videonuzun aslında daha çok izlenmesini de sağlıyor diyebilirim. İlk videomun kazancı, hazırsanız açıklıyorum. Tam olarak 459.31 dolardı arkadaşlar. Ben bu rakamı yaklaşık 3.8 milyon izlenmeyle kazandım. Açıkçası bu konuda biraz şanslıydım. İlk videodan elenseydim belki de devam etmeyecektim ama ilk videomun seçilmesi benim için büyük bir şanstı. Ve sonrasında ise diğer reklamlarla ilgili denememi de sağladı. İkinci videom 65.92 dolar kadardı. Bu beni daha çok içerik üretmeye teşvik etti. Kısacası hem eğlendim hem de sadece 60 saniyede bu rakamları kazandım. Ve işte beklenen an. <laughs> Hazırsanız tamı tamına yaklaşık bir ayda reklamlardan ne kadar kazandığımı açıklıyorum.
Benim bir tek motivasyonum vardır. O da para.
Reklamlardan toplam kazancım tamı tamına 1100 dolar arkadaşlar. Evet, başlangıç için hiç de hafife alınacak bir miktar değil aslında. Sonuçta hem eğleniyorsunuz hem de sevdiğiniz bir işi yaparken para kazanıyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. O yüzden mutlaka sizin de denemenizi tavsiye ediyorum. Hatta deneyenler var mı? TikTok reklamlardan, canlı yayınlardan ve başka platformlardan para kazananlar var mı? Varsa eğer yorumlarda yazabilirsiniz yine. Hem de sizin de maceranızı, neler yaşadığınızı öğrenmiş oluruz. Bu arada şaka değil, TikTok'a gereksiz bakan ya da sosyal medyada içerik üretmeyi hafife alan arkadaşlarım bile kazandığım rakamları duyduğunda içerik üretmeye teşvik edildiğini gördüm onların da. Ben de mi içerik üreticisi olsam ya da ne kadar kazanıyorsun, neler yapıyorsun dediklerini görmeye başladım. Ve kendimle ilgili de çevreden daha fazla olumlu eleştiri almaya başladım. İlk başta zor gibi gözüküyor fakat ben de ilk başladığımda hiçbir şey bilmiyordum ve kameranın karşısına geçmeye çok korkuyordum. Sürekli estetik algısına takılıyordum fakat sonrasında şunu gördüm. Hem eğleniyorum hem de aslında sosyal medyada sadece estetik algısının önemli olduğu videoların tutmadığını gördüm. Ve eğlendiğiniz zaman zaten bunu kırmaya başlıyorsunuz. Kendinizi kamerada gördükçe Videolara da, video çekmeye de çok fazla alışıyorsunuz. Aslında sadece deneyin ve gerçekten istikrarlı bir şekilde içerik ürettiğiniz zaman meyvelerini toplayacağınızı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu benim TikTok'tan para kazanma hikayemdi. Umarım sizin için hem eğlenceli hem de faydalı olmuştur. Eğer TikTok'ta ya da başka platformda para kazanmak istiyorsanız ve bu konuyla ilgili sorularınız varsa lütfen yorumlarda yazın ki ben de bildiğim kadarıyla cevaplayayım ya da bir sonraki videomuzu bununla ilgili çekelim. Ayrıca videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Videoyu arkadaşlarınızla da paylaşın, onlar da faydalansın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben kazandığım parayla kahve içmeye gidiyorum ve arkadaşlarıma da ısmarlarım belki. Bye bye. <laughs>
Fıtı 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 fıtı.